otuz Mart iki bin yirmi iki, saat gece bir buçuk. altmışıncı şiirim. Rüzgarın müpen halleri bir müddet sustu. Sağır sessizliği, bozan çığlığı bir tek duyan ben miyim? Kalmak ile kalmamak arasındaki bir çare halleri, paltomun yorgunluğu, kurşun geçirmez fikirlere muhatap gazete küpürleri cebimde. Dün geceden kalma ıslak sokaklar, eski bir dostun müjdecisi gibi. Olmayan yolun ortasında duran bir fayton. Puslu gözlerin ardında saklanan kırmızı şifon payet elbiseli aşifte. Meyhane masalarının korkak, kimsesiz, dostluğun minnettarı, hülasa, sahte dostluklar. Yavaşça koluma giren, renksiz ve sessiz, anlamdan medetsiz, meçhul dünya. Şefkatin anlamsız siyah gözleri. Kadın saçı, olabildiği kadar uzun. Kabahatin cevabını beklemeden korkmak. Zavallı olan evvel mi, biçare mi? Fikir sol el ise sağ el niye nokta? Uyku uyuyor ise sabah niye uyandırılmak için? İçine kapanan sıkıntının kabahati hayalperestlik mi? Akşam olur, kararınca kalbinin ağrıması mı? Fikir mi, tetkik mi? Kırmızı, bütün bu olanların fark ettiren, azmettiricisi mi? Kemal Erden, Torba. Teşekkür ederim.